Evet arkadaşlar, şimdi RAID 0 uygulamasını yapacağız ilk önce. RAID 0 uygulaması için herkesin açması gereken kısım başlat, yönetimsel araçlar ve sunucu yöneticisi. <clears throat> Başlat, yönetimsel araçlar, sunucu yöneticisi kısmını açıyoruz. Evet, açılıyor sunucu yöneticisi. Burada gireceğimiz kısım arkadaşlar depolama birimindeki disk yönetimi <clears throat> kısmına geliyoruz. Ve burada arkadaşlar ilk önce yapılandıracağımız şekil RAID 0. Bakın elimizde şu anda disk 0'ımız, yani işletim sistemin kurulu olduğu bir disk 0 var. Sizde de bu şekilde mi? Öyle soralım. Disk 0'ımız, disk 1'imiz, disk 2'miz. Yani elimizde şu anda 3 tane diskimiz var. Sabit diskimiz mevcut 3 tane. Disk 0'da ne kurulu arkadaşlar? Disk 0'da işletim sistemimiz kurulu. Disk 1 ve disk 2'de çalışmalarımızı gerçekleştireceğiz. Devam ediyoruz. Evet, burada ilk gerçekleştireceğimiz olay şudur arkadaşlar. Disklerin iki tipi vardır. Temel diskler ve dinamik diskler. Bir diski arkadaşlar RAID olarak yapılandırabilmeniz için o diski dinamik diske çevirmeniz gerekiyor. Bunu yapmak için de diskin üstüne sağ tıklıyoruz. Bakın disk simgesinin üstüne sağ tıklıyoruz. Disk 0'ı değil bakın arkadaşlar. Disk 0 bizim işletim sistemimizin kurulu olduğu 0. Deneme amaçlı. Disk 1'in üstüne sağ tıklayıp ne diyoruz arkadaşlar? Dinamik diske dönüştür. Hangisini? Bakın disk 2'yi de buna dahil edelim. Tamam. Disk 3'ü gerek yok. Disk 1 ve 2'yi ne yapıyoruz?
Yok bende
Dinamik diske dönüştürüyoruz. Ne diyoruz arkadaşlar? Tamam. Dönüştür diyoruz. Evet. Veriler kaybolacak diyor. Çok şu anda uygulama amaçlı olduğu için tıkladık ve dönüştürme işlemini bekliyoruz arkadaşlar. Devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, hep beraber ilk olarak RAID 0'ı yani disk şeritlemeyi uygulayacağız. Disk şeritlemeyi uygulamak için buradaki disklerimizin yapısını arkadaşlar, gerçi şu anda biçimlendirme işlemimiz devam ettiği için biraz ara veriyoruz.
Evet arkadaşlar, disk biçimlendirme işlemimiz bittikten sonra geliyoruz. Şimdi şu anda bizim temel disklerimizin alabileceği tek bir tür var arkadaşlar. O da basit birim. Fakat dinamik disklerimiz arkadaşlar daha değişik birimler alabilir. Ne diyoruz arkadaşlar? Birimi küçült deyip disk 1'de gidip 10 veya 5 GB'lık bir birim oluşturalım. Evet. Aynı şekilde bir alttaki diske tıklayıp birimi küçült deyip bunu 5000 megabaytlık, daha doğrusu 5 GB'lık demeyin. Bir birim oluşturduk mu arkadaşlar? Herkes bu birimleri oluşturdu mu? 5000 yazıyorsun.
10 Sıkıntı yok hocam.
Problem yok. Ama bakın önemli olan üstteki 5 ise alttaki de 5 olsun gibi.
Aynen.
Tamam. Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamam hocam.
İki tane bir bakın. İki tane farklı disk. Birbirinden fiziksel olarak farklı diskler, birimler değil, partitionlar, birimler değil. Şimdi arkadaşlar izliyor muyuz? Şimdi buradan ben bu iki birimi birbirine şeritleme, yani RAID 0 yapacağım. Sağ tıklıyorum, ne diyorum arkadaşlar? Şeritli birim. Ne diyorum? Bakın oluşturabileceğim birimler. Basit birim oluşturabilirim. Dağıtılmış birim oluşturabilirim. Şeritli birim oluşturabilirim. Yansıtılmış birim. RAID 5 oluşturamıyorum. Niye? Çünkü 3 tane olması gerekiyor. Evet, ne diyorum? Şeritli birim. Tamam mı? Tıkladım. Karşıma yeni şeritli birim oluşturma sihirbazı geldi. İleri dedim. Bakın arkadaşlar diyor ki disk 1'de senin şu anda 5000 kısmın var. Disk 2'den de bunu buraya ne yapıyorum arkadaşlar? Ekliyorum. Bakın. Disk 1'de seçime başladığım için disk 2'dekini buraya ne yaptım? Ekledim. Tamam mı? Bir problem. Ne diyorum? İleri. Bakın. Şimdi bu iki sürücü var ya arkadaşlar, şu ikisi. Birleşip tek bir sürücü gibi olacaklar. Ve ben onlara harf G harfi atansın. Ne diyorum? İleri. NTFS olsun. Bu birimi biçimlendirme diyebilirim. Biçimlendirip bu şekilde yapabilirim. Biçimlendirsin. İleri diyorum. Son. Bakın şimdi bu ikisi tek bir birim olacak. Gördük mü? G. Biçimlendirme bitti. Açıyorum şu anda. G. Bakın. Ne oldu arkadaşlar? G birimi oldu. Şimdi ben buraya bir dosya atarken, dinliyor muyuz? Önemlisi, ben buraya bir dosya taşırken veya buradan bir dosyayı okurken bu sabit diske, yani bu bir G birimine, tamam mı arkadaşlar? Aynı anda Verinin bir kısmı G'ye, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Verinin bir kısmı disk 1'deki G birimine, bir kısmı disk 2'deki G birimine yazılacağından dolayı, örneğin bu bir resim dosyası olsun. Okuma yaparken de aynı şekilde iki diskten de okuma yapılır. Ve doğal olarak iş yükü ikiye bölündüğü için ne olur arkadaşlar? Okuma ve yazma performansı teoride iki katına çıkar. Tekrar ediyorum. Okuma ve yazma performansı şeritli birimde teoride iki katına çıkar. Evet.
Hocam mesela 4 GB'lık bir dosya attığımız zaman 2 GB yüksekliğine 2 GB altına mı gidecek?
Yani öyle teoride öyle diyebiliriz. Evet. Verinin bir kısmı disk 1'deki G'ye, bir kısmı disk 2'deki G'ye gideceği için yazma ne oluyor arkadaşlar? Aynı anda iki disk yazıyor. Değil mi? Aynı anda da doğal olarak iki diskten okunacağı için şeritli birim okuma yazma hızı kazandırır. Minimum 2 diskte yapılır. Maksimum 32 disk olur. Bu yazılımsal RAID dediğimiz yapı. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldı. Disk 0 yapılandırma. Bir kere birinci kural ne dedik? Disklerimizin türü ne olacak arkadaşlar? Dinamik disk olacak. Dinamik disk olduktan sonra siz örneğin disk 0 bir temel disk iken sadece onu yeni basit birime çevirebilirsiniz küçültüp. Yapalım. Birimi küçült diyelim. Burada da 5 GB'lık bir yer ayıralım. Ve görelim sonucu. Farkları görelim. Tamam mı?
Tamam hocam.
Yok sadece hani görmek için olayı. Anlatabiliyor muyum? Geldim burada 5000. Böldüm. Küçült dedim. Evet. Diski, C diskini küçültüyor şimdi. Sistem 5000'lik bir alan oluşturuyor. Küçülttükten sonraki. Bakın. Sadece ne oluşturabiliyorum? Şeritli birim, dağıtılmış birim, yansıtılmış birim, RAID 5 oluşturabiliyorum.
Neden hocam?
Evet. Fakat burada önemli bir kural. Eğer disk 1 bir şekilde arızalanırsa arkadaşlar, disk 1 bir şekilde arızalanırsa veya disk 2, yani G parti G biriminin bulunduğu, yayıldığı, şeritlendiği disk 1 ve disk 2'den biri arızalanırsa ne olur arkadaşlar?
Hocam.
Veri gider tamamıyla. Ha şöyle bir şey diyemeyiz. Verinin sadece yarısı gider diyemeyiz arkadaşlar. Verinin tamamı.
O zaman sadece
Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar. RAID 0 yapılandırmayı gördük. RAID 0 neydi? Şeritli birim. Şeritli birim dediğimiz şey arkadaşlar
okuma yazma.
aynen okuma yazma performansı sağlıyor bize diyebiliriz. Fakat ne sağlamaz? Örneğin yedeklilik sağlamaz. Disk 1 uçtuğunda, disk 1 fiziksel olarak arızalandığında oradaki verilere ulaşılamaz hale gelir. Deneyelim mi? Deneyelim. Örneğin ne yapalım? Bunu sanal olarak deneyebiliriz. Şuradaki dosyamı aldım arkadaşlar. Kopyaladım. Bilgisayarda G birimime geldim. Yapıştırdım. Doğru mudur?
Yapıştırdım. Bekliyorum şu anda dosyanın oraya gitmesini. Evet. Gitti. Şimdi arkadaşlar bu burada açıkken geldim. Disk 1'i çevrim dışı yaptım. Gitti. G nerede arkadaşlar? G'yi görüyor musunuz? G uçtu. Yani ne sağlamıyor bana? Herhangi bir yarar sağlamıyor. Çevrim içi yaptım. Disk G ne yaptı arkadaşlar? Tekrar geri geldi. Anlaşıldı mı? Tamam. Şimdi gelelim ikinci yapılandırma türümüze. Arkadaşlar bu arada bu bölümlendirme işlemini yaparken eğer temel diskteyseniz 4 tane bölüm oluşturuyorsunuz. Dinamik diskte 32'ye kadar çıkabiliyor sanırım. Yani tam sayı aklımda değil, daha da fazla olabilir. Ama dediğim gibi bunu istediğiniz kadar yani temel diske göre daha fazla bölümlendirme yapabiliyorsunuz. Evet, geçelim.
Hocam onu verin de
Temel disk, temel disk ve dinamik disk. Onlara uygulamadan sonra değineceğiz. Tamam. Şimdi arkadaşlar disk 1'in üstüne yine sağa tıklayalım ve ne diyelim? Birimi küçült. Yine 5000'lik bir alan ayıralım. Disk 1'de. Tamam mı arkadaşlar?
Hocam ben 10 mu ayırayım yine?
Hayır, sen yine 5 ayırabilirsin. Sen ilkini 10-10 ayırdın ya. Şimdi geri kalanı 5'e 5 ayırabilirsin. Yani o 1-1 olur, 2-2 olur. Birazdan yani şimdi yapacağımız RAID 1'de arkadaşlar önemli olan, yani aynalanmış bölümde arkadaşlar önemli olan şudur. İki birimin de birbirine eşit olması gerekir. Sağa tıkladım. Disk 2'de birimi küçült diyorum. Ondan ne kadar alan ayıracağım? 5000. Evet, oluştu. Şimdi arkadaşlar oluşturacağım tip yani RAID türü, sağa tıklıyorum. Yansıtılmış birim. Ne demektir yansıtılmış birim? Şimdi arkadaşlar biz bir an önce şeritleme oluştururken buradaki 5 GB'ı, burada daha doğrusu 5000 MB'ı ve buradaki 5000 MB'ı beraber kullanıyorduk ve karşımıza 10.000 MB'lık bir alan çıkıyordu. Doğru mu? Bakalım. Hemen bakalım. Karşımıza ne kadarlık? 10.000 MB'lık bir alan çıkıyor. Bakalım doğru mu? Evet, 10.000 MB'lık bir alan çıkıyor karşımıza. Fakat RAID 1 yani yansıtılmış birimde arkadaşlar iki eşit birim kullanmak zorundasınız. Fakat bu iki birimin ortak değeri kadarlık bir alanı kullanırsınız. Görelim uygulayıp ne demek istediğimizi. Ne diyoruz arkadaşlar?
Yansıtılmış birim. Dinamik olması lazım. Evet. Diskin ne olması lazım arkadaşlar? Dinamik disk. Yansıtılmış birim dedim. İleri. Bu disk 2'dekini de bu tarafa ekliyorum. İleri diyorum. Sürücü harfini H olarak atıyorum. Birim etiketine de ne diyelim bunu arkadaşlar? Aynalanmış diyelim. Aynalanmış diyebiliriz. Hani ayırt etmek için. İleri diyorum. Son. Bakın ikisini birleştirip bu sefer kırmızı renk haline getirdi. Biçimlendirme işlemi bitince bakacaksınız. Zaten altta hangi renk hangi türü temsil eder yazıyor. Şimdi bakın biraz önce disk 1'i iptal ettiğimde G sürücüsündeki veri uçmuş muydu? Şimdi teoride biz ne dedik? Yansıtılmış birimde veri hem bu tarafa hem bu tarafa, hem disk 1'e hem disk 2'ye yazılacağından dolayı disk 1 uçtuğunda benim çalışmama devam etmem gerekiyor. Doğru mudur? Bakalım doğru mudur? Biçimlendirme işlemlerimiz bitsin. Daha sonra bu uygulama.
Hocam yarısı kullanıyor. Sadece.
Yani yarısı derken aslında RAID yaptığınız birim. Şu anda bakın açıyorum burayı. H birimindeyim. Aynalanmış birim. Bakın neyi kullanabiliyorum? Sadece arkadaşlar ikisini aynaladım ya arkadaşlar birbirine. Teoride zaten hem veri hem buraya hem buraya yazılacaksa arkadaşlar doğal olarak sen neyi kullanabilirsin? Sadece birini kullanabiliyor olman gerekir. Yani H birimi burada da dursun. Buradaki dosyamı bir de H birimine kopyalıyorum.
Zaten depolama alanı veriyor.
Hayır. Depolama alanı vermiyor. Depolama alanı değil arkadaşlar. Yanlış. Aynalanmış birime geldim. Verimi kopyaladım, yapıştırdım. Bekliyorum.
Yedekleme alanı hocam.
Yedekleme değil arkadaşlar. Yani arkadaşlar bize şunu sağlıyor. Yedekleme alanından ziyade disklerden biri gittiğinde işlem devam ediyor. Şimdi ben disk 1 ile disk 2'yi birbirine aynaladım. Doğru mudur? RAID 1 uyguladım. Veri burada. Doğru mudur? Veri şu anda burada. Normal şartlarda disk 1 uçtuğunda çevrim dışına aldım. H'nin de gitmesi gerekiyordu. Doğru mudur? Ama H gitti mi? Bana ne sağladı? Yedeklilik. Yani çalışırken disklerden birinin fiziksel olarak veya çeşitli sorunlar sebebiyle devre dışı kalması benim çalışmamı etkiledi mi? Yani neyi sağladı bana? Yedeklilik dediğimiz budur arkadaşlar. Yedeklilik sizin çalışmanızı bilişim teknolojilerindeki yedeklilik kavramının tanımı budur. Sizin çalışma anında başınıza gelebilecek sorunları çalışmanızı etkilememesidir. Bu nedir yedeklilik?
İşte güç kaynağı kullanırsınız. Yedek güç kaynağı, jeneratör kullanırsınız. Elektrik kesilse bile sistemleriniz devam eder. Bu bir yedekliliktir. İnternet bağlantılarınızı veya bunu network'te de göreceğiz. CCNA'de de göreceğiz. İki switch arasında birden fazla bağlantı yaparsınız ki bağlantının biri koptuğunda veya internette birden fazla yolla çıkarsınız ki bağlantı koptuğunda, hatlardan birinde sıkıntı olduğunda sizin işleyişiniz sıkıntı görmesin. Şimdi arkadaşlar
Hocam mesela 1 terabayt mesela kurduğumuz internet bir tanesi 500 GB, diğeri de 500 GB olsun. İkisi 1 terabayt yapıyor ama silgiyi ikisini de aynı kopyaladığı için tek yine 500 GB kullanmış oluyoruz.
evet
Değil mi?
arkadaşlar.
Şimdi uğraşırken bir yerden bu kalitesi
Anladık.